Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Aleyna haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Aleyna haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan Ve mis gibi koktuysan Aleyna haydi sen de alkışla. Tırnaklarını, alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Ve tertemiz olduysan Aleyna haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen Alkışla Saçlarını kuruttuysan Alkışla Saçını kuruttuysan Aleyna Haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Aleyna Haydi şimdi uykuya